Bodrum Belediyesi Saadet Canbaz Anaokulu temel atma törenine hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Eğitimin temeli okuldur. Bugün de bir okulun, bir anaokulunun temel atma töreninde sizlerle beraberiz. Hayırsever iş insanımız Bodrum Belediye'mize geçtiğimiz dönemlerde de birçok eser kazandırdı ve eser kazandırmaya, belediyemize işbirliği yapmaya, eğitime, sanata, spora, sağlığa, turizme hangi konuda katkı vermek isteyen kim olursa olsun Bodrum Belediyesi bütün ekibiyle, başkanıyla, başkan yardımcılarıyla, meclis üyeleriyle beraber oradadır. Bizler eser kazandırmak isteyen insanlardanız. Anaokulumuz Turgut Reisimize, Bodrum'umuza, eğitim camiasına, çocuklarımıza ve ailelerimize hayırlı uğurlu olsun.
Bildiğiniz gibi en büyük varlığımız, en büyük zenginliğimiz, umudumuz olan çocuklarımızın daha iyi yetişmesi için eğitimin en başlangıç noktasına temel atıyoruz. Bodrum her yönüyle daha ileri gitsin diye, daha da zenginleşsin diye hem eğitimi ile hem kültürüyle hem de milli ve manevi değerleriyle Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü tanısın diye bu müesseseleri yapıyoruz.